HURÛF-U MUKATTAA harfleri Kur'an-ı Kerim'de 29 surenin başında bulunur ve bu harflerin Kur'an-ı Kerim'in sırrı olduğu söylenir. Harflerin devamındaki ayetleri okuduğumuzda ışık hızının şifrelerini barındıran ve Kur'an-ı Kerim ile ana kitap yani LEVH-İ MAHFÛZ arasında bağlantı kuran bu harflerin sırrını çözebiliriz. Secde suresinin 1 ve 2. ayetlerinde Elif, Lam, Mim. İçinde hiçbir şüphe bulunmayan bu kitap, alemlerin Rabbinden parça parça indirilmektedir der. Burada kitap olarak bahsedilen Allah katındaki ana kitaptır ve bilgi Cebrail tarafından aktarılır. Zihnimizi gözlemlemeye başlayarak aklımızı ve gönlümüzü arındırdığımızda sistemi okumaya başlarız. Kur'an-ı Kerim'de korunan apaçık kitap olarak bahsedilen LEVH-İ MAHFÛZ kayıtları açılmaya başlar. Yaratılışın sırrı LEVH-İ Mahfuz'da kayıtlıdır ve yazı dili ışıktır. Bu öyle bir ışıktır ki içinde hayat taşır. Olan, olmakta olan ve olacak olan her şeyin yazılı olduğu LEVH-İ Mahfuz'u okuyabilmek için ise tertemiz bir kalbe sahip olmak gerekir. Düşünce ve duygularımızı fark ederek nötr kalmayı başarabilirsek aklımız özgürleşir. Özgür bir akıl için zaman ve mekan sınırlaması ortadan kalkar. Nefsimizi kontrol etmeye başladığımızda kalbimiz ve aklımız arınır. Bu arınma sonucu iç içe evrenleri ve döngüleri fark etmeye başlayarak kendimizin de mikro bir evren olduğumuzu anlarız. Her şeyin nasıl birbirine bağlı olduğunu ve birbirini nasıl etkilediğini fark ederiz. Bedenimiz ve gördüğümüz tüm bu alem LEVH-İ Mahfuz'un açılımıdır. İç içe evrenler birbiri üzerinde etkilidir ve makroda ne varsa mikroda da aynısı vardır. Bedenimizi okumaya başladığımızda yaratılışın sırrını da çözmeye başlarız. Ağacın yazılımı tohumda gizlidir ve tohumun özünde ne varsa o açığa çıkar.
İnsan milyonlarca hücreye ev sahipliği yapar ve dış alem iç alemin yansımasıdır. Kainat kitabı DNA'mızda kayıtlıdır ve hücrelerimizdeki kapalı kodlar açıldıkça dış alemimize yansır. Dışarıda görünen her şey kodu açılan hücrelerimizin yansımasıdır. Her şeyin anda şekillendiği yaşamımız, kendimizi değiştirip dönüştürebilmek için verilmiş bir fırsattır. Sonsuz yaşamı kazanmak üzere bedenlenmiş ruhlarız. Evrensel yasalarla korunan ve devam eden bu sistemde ilahi yasaları anlamak ve bu doğrultuda hareket etmek büyük önem taşır. Evrensel yasaları doğru anladığımızda davranışlarımız değişir ve bireylerde yaşanan değişim toplumsal yaşamı da değiştirir. Bireyler değişmeye başladığında mutlu aileler oluşur ve mutlu aileler mutlu toplumların temelini atar. Sistemde her şey birbirini tetikler, değiştirir ve dönüştürür. Mukattaa harfleri kainat kitabı ile Kur'an-ı Kerim arasında köprü görevi görür. Sorun bizim kısıtlı algımız ile kainat kitabında yazılı metni okuyacak ve anlayacak donanımda olmamamızdır. Beynimiz evrenin sırlarını açan bir anahtardır ve algılama kapasitemiz bilincimizle doğru orantılıdır. Her mukattaa harf Allah katındaki ana kitap ve elimizdeki kitap arasında durur. Mukattaa harfler bilgi akışı sırasında bağlaç görevi görürler. Bilindiği gibi Kur'an B harfi ile başlar ve B harfi Arapçada bağlaç olarak kullanılır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı olan B harfi için ilmin kapısı Hazreti Ali, ilahi sırlar peygamberlere inen kitaplardadır. Peygamberlere inen kitapların sırrı Kur'an'dadır. Kur'an'ın sırrı Fatiha suresinde, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı B harfinde, B'nin sırrı ise altındaki noktadadır der. Tüm bu gördüğümüz alem öz ile bağlantı halindedir. Muhyiddin İbni Arabi bu durumu çok güzel vurgular. Her şey odur, onunladır, ondandır ve onadır. Besmele, Allah'ın sonsuz rahmetini gösteren Rahman ve Rahim isimlerini bir araya getirir ve Allah ismine vurgu yaparak yeri ve göğü birbirine bağlar. Dikkatli bir şekilde analiz edersek bize verilen her sembolün birlik ve bütünlük bilincini dile getirdiğini görebiliriz.
Allah göklerin ve yerin nurudur ayeti Allah'ın la mevcude illa hu ifadesini açıklar. Ondan başka mevcut yoktur. Sayısız noktadan oluşan dalga boylarının titreşimi ile şekillenen holografik bir evrende yaşıyoruz. Özün sırrı noktada gizlidir. Zerre küllün aynasıdır. Varlık bir noktadan açığa çıkar. Bu konuyu daha iyi anlayabilmek için Lütfü Filiz'in Noktanın Sonsuzluğu kitabını okumanızı tavsiye ederim. Mukatta harfler ile verilen özel şifreleri çözmek için hemen ardından gelen ayete dikkat etmeliyiz. Şuara suresi 1 ve 2. ayet. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Araf suresi 1-2. Elif, Lam, Mim, Sad. Bu sana kendisiyle insanları uyarman için ve müminlere öğüt olarak indirilmiş bir kitaptır. Artık ondan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. Zuhruf suresi 1, 2 ve 1, 2, 3, 4. ayetler. Ha, Mim. Apaçık ve gerçeği gösteren kitaba yemin ederim ki, şüphesiz biz onu düşünüp akıl erdiresiniz diye Arapça bir Kur'an yaptık. Şüphesiz o, katımızda bulunan ana kitap LEVH-İ Mahfuz'dadır. Çok yücedir, çok hikmetlidir. Yunus suresi Elif, Lam, Ra. İşte bu okunanlar hüküm ve hikmet dolu kitabın ayetleridir. Her harfin okült bir anlamı ve mantığı vardır. Söylenen her söz kaderimiz üzerinde belirleyici bir etkiye sahiptir. Söz telaffuz edildiğinde bir düşünceyi uyandırır ve onu mevcut kılar. İnsan sözü tezahür ettiren manyetik bir güce sahiptir. Ruh özümüz bir düşünceyi çağırır veya yaratır ve aynı rüyalarımızdaki gibi o düşünce ile eşleşen sembol tüm varlıkların tezahür ettiği astral akışta var olur. Harfler ve sayılar da bir semboldür ve her harfin veya sayının okült bir anlamı ve mantığı vardır. Her sözcük yüksek akıl tarafından saklı tesire sahip bir sembolle ilişkilendirilir. Bu sembol İkilik içerir. Bir sebeptir ve gelecek olan sebebin bir sonucudur. Dolayısıyla sihirli etki yaratacak bir kombinasyon içerir. Allah'ın 99 esmasının sahip olduğu etki ve tesirler gibi hangi esmayı zikredersek varlık alanında o esmanın tezahürü ve etkisini hayatımıza çekeriz. Esmalar, mantralar, sayılar, harfler ve dualar gizli, sembolik bir anlam içerir. Diyebiliriz ki evrenin dili sembollerde gizlidir. Sevgiyle kalın.